Evet kardeşlerim, merhabalar. Warzone'daki yeni olan ve menümüzün yeni silahı Type 63'ü şehrin çatılarında hunharca oynuyoruz. Ve konise yakın silah olarak vazgeçilmez oldu tabi. Hepinize iyi seyirler. Hadi bakayım.
Gelen var, giden de var. Nasıl?
Gelen gideni aratır.
Hayda. Hop, sniper mıymış o?
Attım zırh sana.
Bastım, bastım, atma.
3 attım, yedek al. Seçil buldum.
Tamam, süpersin, o zaman alırım.
Koştum yana. Turuncu bir tane daha çatı var.
Evet, hop, güzel bir bunu. Güzel.
Kırık.
Çatı mı?
Aha. Gireyim mi Dead Silence'da?
Ne düşünüyorsun? Var mı Dead Silence'ın?
Aha. Girdim, hakkını helal et. Vay.
Çok iyisin sen.
Altın bir tane daha var. Sensin. Tamam.
Benim o, benim o, benim o.
Başka kimse yok mu?
Bura bitti mi?
Bura bitti.
Bitmemiş olsun abi. Bir kişi mi geldi buraya? Bir takım mı geldi?
Anlamadım ki, bunlar da birilerini bitirmiş.
Araç, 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 araç.
Gel kardeş. Kırık. Girdi içeri.
Tamam.
Çıkıyor yanına. Kırık kırık kırık. Ah be.
Ya oğlum.
Aa, ölüymüş o.
Ne demek lan?
Ölü adama sıktım bir sürü.
Gel. Loot'una inebilirsin.
MP5 he. MP5 kilo.
Oo. 43 mermili falan. Ya git abi şuradan ya.
Belki kasamamıştır daha.
Ya gitsin o zaman Plunder oynasın o zaman.
<laughs>
Böyle ölür işte.
Şu kiloyla tarayayım bakayım uzağa. O ne? Sana sıkıyor yukarıdan.
Ulan beni tarıyorsun sandım, bir şey yapmadım.
<laughs>
Ah Ozi ah.
<laughs>
Beni tarıyorsun diye hiçbir şey yapmadım biliyor musun?
Ben hiç daha taramadım biliyor musun? Tam aynı ana denk geldi. Atladı geliyor sana. Vay.
Tamam geldi.
Kardeşim.
Önümüze atsana kardeşim ya.
Arabaya mı gittiniz ne?
Bindi bindi. Zırhı kırık lan.
Tamam. Öldü. Niye öldü o adam ya?
Niye öldü?
Allah Allah. Çıktı, güzel para çıktı.
Düştü.
Tamam.
Tam şurada.
Zırh basıyorum, dikkat et.
Burada.
Helal olsun.
Çok iyi.
Dead Silence var.
Tamam.
Kutu kaybolmamış.
Nereye gittiler? Çekmemiş oğlum birisi herhalde.
Çekilmemiş mi? Burada gözüktü.
Hani?
Bak cam kırıldı.
Nereden? İçeri adam.
Aha. Bu kutu yok oldu ama.
Üstümüz adam.
Allah Allah.
Ne oluyor lan? Var var.
Helal olsun.
Nice you guys. Oğlum silah çok hızlı bitiriyor lan.
<laughs> Değil mi?
M4 var. Mekon var. Vallahi bilemedim bak. Full zırhtım. Bu kadar kaldı. Ben adamı bitirdim. Ne düşünüyorsun?
Dehşeti vahşet diyorum.
Adamın beceriksizliği falan mı yoksa?
Ya o...
Ben öyle düşünmüyorum. Adam gayet müthiş bir oyuncuydu.
Yani.
Hiç kimse kötü oyuncu değildir. Herkes sadece doğru açıyı bulamamış insan vardır.
Yani bazen tutukluk yapıyor silahlar, o da var.
Evet.
Ben çok yaşadım az önce. <laughs>
<laughs> Pardon.
Self aldın. Sen yenisin galiba kardeşim. Daha.
Saçmaladım.
<laughs> Infoya bak.
Saçmaladım. <laughs> Saçmaladım Ozi.
<laughs> Yapma.
Evet. Saçmaladığımı yapmadan önce anlamıştım zaten.
<laughs> Yalnız.
<laughs>
Neyse geldi. Şimdi ben. Hemen burada.
Evet evet.
Nerede? Aşağıdan biraz daha. Nerede bu?
Down oldu.
Sağdan evden çıkıyor. Dalın içinde hemen. Kırık. Wipe, tamam.
Harikasın.
Başka var mı? Oh yeah.
Market. Ne diyor?
Gittik oraya. Yakın girdin.
Çok güzeldi.
Müthiş.
Adamlar iki şarjör arabaya boşalttılar. Arabada kimse yoktu o yüzden.
Sen var ya.
Sen bir tık geride indirdim bu arada ben seni.
Aynen. Güzel oldu öyle. Pozisyon alırlarsa yakalıyorsun.
Tek oynamak istedim.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Aha.
O ne?
Parçalarız da neyse gel. Biz safe miyiz?
Safe gibiyiz. Şehir içi bitiyor. O bina müthiş bina.
Aa burada dururuz abi.
Ben şu binaya PlayStation'ı attım. Sen ipten uçtun. Herkese aldım.
Sen ne diyorsun lan? Yaparım ha. Paramı al.
Tamam. Sen dediğinde atacağım.
At.
Attım.
Tamam. At. At.
Down biri. Vay.
Ha, böyle bu işler beyler. Bu işler devlet su işler. Anlatabiliyor muyum?
Devlet şu işler. Sen de suyu içer.
Ha, ne oldu? Aldık binayı. Ne oldu? Bina gitti Ozi.
Bina gitti. Bina elden gidiyor.
Gitti binaları. Bina elden gitti kardeşim. Ne yapacaklar şimdi?
Çıldırıyorlar. Mavi kırık. Öldü o.
Aa canına yedi. Ah be. Ha tamam.
Helal olsun be.
Nasıl?
Aşağı kamyonet. Bu kamyon aslında, çaktırma.
Tam tır geliyor Ozi. Çek. <laughs>
<laughs> Biz var ya süper yerdeyiz şu an ha.
Şu ip var ya. Ayıp yani.
Hı.
Biri çıkabilir.
<laughs> Ney?
Ayıp.
Gördüm adamları.
Bitti.
Kankası da hemen burada.
Tamam.
Gazda kalacak.
Kırık down. Bitti.
Bitti abi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bazı duygu ve düşüncelerini alabilir miyim Ozi?
Vallahi Rüştü yani hala adam iyi yani.
Burada da içeri mi giriliyor oradan?
Girmedi.
Down oldu birisi.
Down biri daha.
Bitti.
Ayıp olmadı ha.
Nasıl oğlum?
Oldu mu?
Yiyor mu? Bitti onlarla.
Yok yemiyor da fark etmedim ben, o yüzden sordum.
En küçüğü de bize ver kanka. Hareketliyi de buradan hareketlendir.
<laughs> Değil mi? Böyle yuvarlak çizsin burada.
Delirsin abi.
Bu ip var ya beni korkutuyor, ben sana söyleyeyim.
Nasıl yani? Bir daha kur aynı cümleyi.
Bu ip var ya, ip yani. İpin ucunu kaçırmamak lazım. Binanın altındalar bizim binanın.
Ha, alır mıyız?
Bence güzel. Alırız.
Ben saçmaladım Ozi, kendine iyi bak.
Ne information çıktın sen de ya.
Bunlar altımızda, altımızda. Ne diyorsun? Düşme lan.
İçeri girdi.
Bir canı kaldı. Birini düşürdüm, self basıyor. Burada. İşaretledim. İşaretle bak. Abi eline sağlık kardeşim ya.
Oy.
Ah. Oo, 18-12 kill. Bu killer ne oğlum?
Bu killer güzel. Çatıcı.
Çatıcı. <laughs> Oyun hiç zor değil ki ama böyle üstlerde.
Değil mi? Çok iğrençti bence. <laughs>
Şu herkesi görüyor üstten.
Aynen. Ben başta, ben de sonda saçmaladım bak. Çaktırma orayı yani.
Oğlum o adamlar sana orada koşarken ne yaptın Ozi, merak ediyorum.
Görmedim.
Ha. <laughs>
<laughs>